Tamam, merhabalar arkadaşlar. En son burada kalmıştık biliyorsunuz. Buradan böyle gelip şuraya geldik. Şimdi şu aşağıda yapmam gereken bir şeyler var. Burayı hatırlıyorum. Şimdi bakın, şu kapının açılması için şuraya bir tane güç bıdığı fırlatacağız bu silahla. Ve kapımız açılacak. Ha, burada bir tane woman var. Çalıştır paneli.
I don't hate you.
Senden nefret etmiyorum diyor. Oh, yer çekimi gitti.
Malfunction.
Drastic malfunction. Yapacak bir şey yok bebeğim. Evet, şuradan duvara tırmanıp gidelim. Bunu buraya koyup bunun üstüne çık. Tekrar zıpla. İşte bu.
I just realized all that stuff that happened to your clone, that happened to you too, didn't it?
Gel buraya. Ha, burası normal. Orada bozuk ha. Ha, en son gücü açtık. Okey. Aha, burada bir şey var. Ne oluyor? Ne? Aa, klon geliyor. Klon geldi ve geçti gitti. Okey. Yeşil mi sonuncuda? Şu sonuncuda yeşil, kapıda açılmış. Okey. What the fuck? Ananın iki. Oh! <laughs> Holy shit. Borealis. <laughs> Fuck. Gerçek Half-Life hikayesinde de bu var bu arada. Borealis zaman ve mekanlar arasında sıçrama yapan bir teknolojiye sahip. Farklı bir teknoloji. Herkesin elde etmeye çalıştığı bir teknoloji. Fuck. Bıdık. Ha, şu arabanın olduğu kapıyı nihayet açtık. Hadi gidelim. Exit da açıldı. Motorlar dönmeye bırakmış. Tamam. Ben yapacağımı yaptım. Şuradan yoluma koyulayım. Bir şey yok değil mi lan burada? Kırmızı ya dedim. Oraya asla geri gitmeyeceğim. <laughs> Dedi bizim bıdık. Hah, onu yerine koy. Bin şu arabaya. Gidelim şu lanet yerden. Pislik asidin içinde geziyor. Başka gezecek yer bulamamış gibi.
I shouldn't tell you much, but I believed your clone about what happened.
Ona gerçekten inanıyor musun?
You're out here in the Arctic, mad as hell. You're on a warpath.
Bir bakalım ne olacak.
You hate everyone you meet, boss.
İlginç yani bizim robot bizim klona güveniyor ama biz bizim klona güvenmiyoruz. Bakalım bu kaos bağlantısı nereye gidecek? Şöyle bir 5-6 dakika daha oynayacağım. Ondan sonra diğer işleri halletmek ve akşamki yayına yetişmek için hazırlıklara başlamam lazım. O yüzden bu bölüm fazla uzun olmayacak. Ah! Ne oluyor lan? Hah. Biz sığamadık. Eyvah. Yani şunu bana yapmayın bak. Burada bir şeyler.
Maybe we can find a way around to the security room?
Gel gidelim beraber. Anca beraber kanca beraber. Oh. Özür dilerim. Seni ısıttırdım biraz ama <laughs> yapacak bir şey yok. Oh. Bir şey buralardan geçmiş. Böyle gelmiş. Buradan böyle gelmiş. Robotuma bir daha vurma lan. Kapı yok mu lan? Zıplama. Kaç tane var oğlum bu kutuda? Burası kilitli. Oraya gireyim. Aa, nikah. What the... <laughs> Götler. Aa, alırım ben bunu. Ama işe yaradı lan. Hah, geldi küçük yeri. Tamam, şu bıdık, şu silahı geri aldık. Severim bu silahı. Yürü bakayım. Bu kapı açılmıyor, okey. Biliyorsun herkesten nefret ediyorum.
Killed a guy earlier and I swear he just wanted to run.
Aha, o kapı tutuluyor. Daha doğrusu şu an oraya giremiyorum. Neden?
Oranın bir boşluğu falan var mı? Gel gel, ne oldu? Yani ben bu hani bu iş benim yokken ya da video çekmiyorken yap.
Annem sen de şunları bir alabileceğin yere koy. Ben de gelirim.
Hadi hadi çabuk bitir işini. <clears throat> Şu odanın ışıklarını falan haberim almam lazım. Temu'ya güven yok diyorsunuz ya, çok ucuz anasını satayım ya.
Temu yurt dışından geliyor biliyor musun?
He?
Yurt dışından geliyor.
Yani.
Yani giderse bana gelir ama.
Sipariş vereyim mi oradan? 400-500 lira benim hesapta var ya, 2-3 tane şey alsam.
Musa biraz şu kredi işini halledelim de verelim oğlum. Şunu bir ayağına bir giyme.
Anne dur, şu an onu yapamam. Ben senin çıkmanı bekliyorum şu an, kurban oluyorum.
Bak şunu şuraya koyuyorum bak.
Tamam koy oraya, alırım ben orada.
Ha bak burada.
Videonun ortasına gelmiş şunu ayağına giy diyor. Hadi ama anne bak hala bekliyorum anne. Kapıyı ört anne.
Lamba.
Söndür söndür. Bu üstten şurada boru var değil mi? Aynen. Bizim bıdık orada kalsın, oraya geçeceğim muhtemelen geri. O ne?
You name somebody you like then.
<laughs> Büyük annemi seviyorum.
Everybody likes their grandma.
What the hell is this? Bizim çocuk orada kaldı inşallah. Onu oradan geri alabiliriz. Heh, kapıyı açtık. Au. Bu tehlikeli. Shotgun neredesin? Geber IQ. Ölmedin mi lan? Öldü mü? Öldü. Tamam. Bak yarısı orada kalmış. İskelet olmuş. Yarısı orada kalmış. Aa, bunları burada göreceğimi sanmıyordum. Şokçular. Wardlar. Dur lan, bizim çocuk kaldı arkada. Çocuğu almam lazım.
Heh. Kapıyı nasıl açacağım? O kapıyı nasıl açıp çocuğa nasıl ulaşacağım lan? Şurası. Burası da buraya geliyor. Haydi. Dur lan. Burnum kaşındı amık. Lan oğlum ben çocuğa nasıl geri ulaşacağım? Şurada bir sevleyeyim. Bir yola bir devam edeyim. Olmadı loading yapar. Ya da en azından bak şu kapı açılsak çocuğu oradan alacağım. Dur bakayım. Olmadı noclip yazar. Loading'den geçer. Onu alırım. Dur bakayım. Bu ne lan? Eyvah. Zombi yapışmış. Eyvah. Neyse hala ölüyorlar. Dünyaya hoş geldin. <laughs> Yani o kadar şey dedin şuna değmedin mi? Lan. Abi bizim çocuk yukarıda kaldı ha. Büyük bir ihtimalle noclip yazıp o çocuğu geri alacağım oradan. Bu ne lan? Böyle bir ölüş şekli mi var amık? Orada kilitli anasının nikahı. Şöyle çıksam. Şöyle çıksam. Dostumu arkada bırakmak istemiyorum. Da buradan da geri yukarı çıkamıyorum. O zaman buradan bir yerden gideceğim. Kapılar ha merdiven. Şu şey Half-Life'da da vardı bunlar. Half-Life 2'de. Geber abi. Buradan salak. Heh, orası açıldı.
Aa, zombiler bunlara ne yapmış ama. Oo. Bir kontrolü belki ulaşabilirim ya. Buradan ulaşabiliyor muydum geri bilmiyorum bizim çocuğa ama. Umarım ulaşıyorumdur ya. Tipe bak. Düğmeye mi basacağım? Yoksa başka bir şey mi? Heh. Biyonk etti yani biyonk etti onu bilmiyorum. Asansör mü geldi lan? Heh. Oh, what the... Aa, şu kırmızı bıdıklar. Zamanı kesin şu an beni öldürmeye çalışıyor. Heh, güzel. Oradan geçemiyorum. Orada kol var mı? Exit yazısı var orada ama. Oradan geçemiyorum. Hayır. Orası tamamen kapandı. Şuraya baksam. Oradan geldim. Heh. Geri döneyim. Şuradan gelmiştim. Oradan. Böyle. Garip. Neyse ben burada bir bırakayım, bir kontrol edeyim. Çünkü çocuğu terk etmek istemiyorum. Olmadı loading yapar. O çocukla beraber asansöre binerim. Buralara tekrar gelirim ve videoyu kaldığım yerden devam ettiririm. Çünkü çocuk yukarıda kaldı ve onunla beraber gideceğiz hikaye boyunca. Teşekkür ediyorum. Devam edeceğiz. Beklemede ve takipte kalın. Öpüyorum efendim.